Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Bugün sizlere gül kurusu kumaşımla şöyle göstereyim rengini. Çok güzel bir model anlatacağım. Modelimi anlatmadan önce arkadaşlar iplerim bakın bu şekilde. Arkadaşlar bu ipler 4 katlıdır. Bu iplerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Zürafayı hazırladım. Hemen buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 arkadaşlar. 6 tane daha zürafa yaptım ve buraya tekrardan 1, 2, 3 şuraya ipimi başa geri atıyorum ve düğüm atıyorum. Bu şekilde düğümümü attıktan sonra buradaki zürafamın iç kısmına bir tane daha zürafa yapıyorum. Buraya geliyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum ve iki tane zürafa alıyor. Bunun başına tekrardan şuradan bir düğüm atıyorum ve buraya geldim. Buraya da bir tane düğüm attım ama bakın burayı hafiften biraz büyük yapıyorum. Çünkü yapraklarımı buraya çalışacağım. Şu şekilde. Hemen ipimi iç kısmına alıyorum. Aldım. Şu şekilde bir tık çektim. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Boyutunu hemen göstereyim. Bu boyutta eşit olmasına dikkat edelim. 1, 2, 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Buraya geldim. Buradan üçünü birleştirdim. Bakın şu şekilde düğüm attım. Hemen dip kısmından ipimi bu şekilde indirdim. Buraya geliyorum. Bir tane büyük pırpır yaptım. İç kısmına düğümümü attım. Hemen dibinden bu şekilde indirdim. Tekrardan Bir pırpır yaptım. İç kısmına düğümümü atıyorum. Buradan indirdim. Buraya da tekrardan 3 tane pırpır yapıyorum. Boyutuna dikkat edelim. 1, 2, hemen 3. Buraya geldim. 1, 2, 3. İpimi topluyorum. Buradan da dibine iniyorum. Şuradan tekrardan 1, 2, 3, 4. Dördüncünün iç kısmına bir düğüm attım. Ve hemen buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım ve pırpırımın tepe kısmına bir tane daha düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve hemen yanındaki zürafaya ipimi şöyle bu şekilde indirdim. Tekrar geliyorum. Hemen buraya bir düğüm atıyorum. Ve buradan pırpırımı yaptım. Tepesine düğümümü attım. Şu kısma indim. Diğer zürafaya. Bu şekilde arkadaşlar. Ara yolda bu şekilde. Ara yolunu da arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ayarlamışım.
Ara yolunda 7 tane yapıyoruz. Tekrardan bu yeşil yapraktan yapıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşil kısmımı tamamladım. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel oldu. Hiç bozulma falan olmuyor bu tür oyalarda. Kendim tasarladım. Yani alt kısmını kendim uyarladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok tatlı oldu. Minnoş oldu. Hemen arkadaşlar bakın burada 3009 bu ipi göstermeyi unutmuşum. Sarı ipim. Buradan böyle önden aldım ipimi arkadaşlar. Bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buraya hemen küçük bir pırpır oluşturuyorum arkadaşlar. Bu pırpırınızın küçük olması gerekiyor. Ben bir tane denedim ilk başta. Büyük yapmıştım. Büyükle güzel olmuyor çiçeğimiz. O yüzden pırpırınızı mutlaka küçük yapın. Buraya geldim. Buradan da bir düğüm attım. Buraya da küçük bir pırpır yaptım. Evet arkadaşlar, pırpırımı yaptım. Şu ayırdığım ipimi şimdi düğüm kirliliği gözükmemesi için bunu başına şöyle kıvratıyorum. Bunu da buradan, o da altından yürüyecek. Bakın. Bu şekilde bir düğüm attım. Şöyle net göstereyim. Buraya aynı bu sarının boyutundan 3 tane pırpır yapıyorum. 1 2 ve 3. Bunu buraya geldim. Şuradan dip kısmına tam sıfır kesebilirsiniz arkadaşlar. Açılma falan olmaz. Çünkü altında zaten bu ip. Bu ipimiz de aynı şekilde sıfır, bunu da sıfır kesin. Buraya geldim ve gerçekten bu ikisinin sarıyla uyumuna bayıldım. İlk defa böyle çalışıyorum galiba. Gerçekten sarı tonla bu gül kurusu çok uyumlu oldu. Çok sevdim uyumunu. Bakın başa aldım. Buraya da arkadaşlar 3 taneydi altındaki. Buraya da 4 tane pırpır yapacağım. Başından çoğaltıyorum. İlk kısmından hemen yanından Bir diğer yanından batıyorum. Bu son üçüncü pırpırımıza battım ve tam aynı yerden, başından ve sonundan aynı yerden çoğalttım. Bakın bu şekilde. Şimdi başa alıyorum. Tekrardan başa aldım. Şimdi buradan gerisi arkadaşlar kolay. Bir tane pırpır yaptım bu boyutta. Boyutumuz çok uzun da değil, çok kısa da olmayacak. Orta boyda yaptım ve hemen şu ikinci pırpırımızın, bakın ikinci buradan değil de şu ilk başa, ikinciye değil de ilkinin dibinden yapıyoruz. Aynı yere batmamız gerekiyor. Bakın bu ikinciye de şimdi batacağım. İkinciye de arkadaşlar hemen bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım ve buraya üst kısmına bir düğüm atıyorum. Pırpırımın. Bakın düğümü attım. Hemen dibinden aynı yerden arkadaşlar ikinciye yani ipimi indirdim. Bakın buradan üçüncüye geçiyorum. Üçüncü pırpırıma geçtim. Tekrardan hemen dip kısmından iniyorum. Bakın buraya geldim ve bu da şuradan tam, evet. Bu da dördüncü. Buradan pırpırımı yaptım. Ve buraya bir tane düğüm attım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten şöyle göstereyim. Çok tatlı bir model oldu. Ben çok sevdim. Hemen diğer rengimle de birazcık çalışmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, şu sarıyı tekrardan, bu da mor rengim. Sarı rengimizi şöyle başa aldım. Orada bu şekilde.
Hemen buradan bir düğüm atıyorum. Düğümümü hafiften tam çekmedim. Şu ipimi çektim altından. Ve buraya 3 tane, şunu kapatayım. 3 tane pırpır yapıyorum. 1 2 ve 3. Hemen makasımla şuradan kesiyorum ikisini de. Ve buraya geliyorum. Buradan aynı yerden arkadaşlar bir tane daha pırpır yaptım. Buralara normal batıyorum. Bakın bu üçüncü. Aynı yere bir tane daha bataraktan çoğaltıyorum arkadaşlar. Çoğalttım. İpimi başa alıyorum. Başa aldım. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. İç kısmına düğüm atıyorum. Düğümümü de attım. Aynı dip kısmına indiriyorum arkadaşlar. Dip kısmına indirdim. Burada önemli olan, bunu dip kısmına indirdim ve ikinciye geçtim. Bu ikisi arasında bir tane pırpırımı yaptım. Bakın. Pırpırımı yaptım. Düğümümü atıyorum. Ve aynı yere indiriyorum arkadaşlar. Düğüm attığım yere. Bakın bu olayı yaparsanız gerçekten şu şekilde göstereyim. Tekrardan pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Bu yukarıdaki ipimi aynı düğüm attığım yere indiriyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum. Son pırpırımı yapıyorum.
Ve bu şekilde. Son düğümümü de atıyorum. Buradan dip kısmından kesin arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu. <laughs> Ya bayıldım. Gerçekten çok güzel oldu. Bundan kesinlikle bir tane yazma yapmayı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Çok güzel olmadı mı? Hemen modelimi tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakar mısınız? Ya çok güzel oldu. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım. Kesinlikle bundan bir tane yazma yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten bu modelleri, bu tarz oyaları ben seviyorum. Bakın yazmalarda hiç bozulma, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bence çeyiz yapacaksanız kesinlikle bu tarz modellerden çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Videolarımı buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum yaparaktan bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.